2022'nin ilk verilerine göre Antalya'da hava yoluyla 1 milyondan fazla turistin geldiği söyleniyor. Bayramın da yaklaşmasıyla kentte tatilci hareketliliği var. Bayram tatili öncesi kentte villalarda doluluk oranı %90'ı aştı.
Sadece kendilerine özel havuzda, kendilerine özel bir villada tatil yapmak insanlara daha cazip geliyor şu dönemlerde.
Salgın döneminde izole tatil, tatilcilerin gözdesi oldu. Virüs etkisini azalttı ama tatilcilerde alışkanlık değişmedi. Turizmin gözde kentlerinden Antalya ziyaretçi akınına uğramaya devam ediyor. Kente 1 Ocak 23 Nisan arasında hava yoluyla 1 milyon 18 bin 246 turist geldi. Sıcaklıkların artması ve bayram tatilinin yaklaşması nedeniyle kentteki hareketlilik arttı. Villada tatil yapmak isteyenler rezervasyonları doldurdu.
Pandemi döneminde adını duyuran havuzlu, deniz manzaralı işte bu lüks villalar Ramazan Bayramı tatilinde neredeyse tam kapasite dolmuş durumda. Bayram tatilini işte bu villalardan birinde geçirmenin bedeli ise haftalık 10 bin ile 110 bin lira arasında değişiyor.
Pandemi döneminden sonra yoğunluğumuz yaklaşık 3 kat artmış durumda. Şu an bayram dönemlerinde yani doluluğumuz %100'e yaklaşmış durumda.